Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bayramın 3. günü ve 3. gününe özel, gerçi özel bir şey yok. Artık bayram gibi hissetmiyorum çünkü 3. gününe geldiğimiz için. Her neyse, deniz kenarına gideceğiz. Bursa'da olanlar bilir, Mudanya'ya gidiyoruz. Bu yüzden ben de vlog çekmek istedim. Çünkü biliyorsunuz bayramın ilk günü vlog paylaştım. İkinci günü paylaşmadım. Çünkü ikinci günü bir yere çıkmadık yani. Yatıp dizi izledim. Şimdi hazırlanmaya gidiyorum. Hazırlanıp gelince görüşürüz. Ay, ışık vuruyor. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> hazırlandım. Ve perçemlerimi şekillendirmek için böyle bir yola başvurdum. Bilmiyorum, normalde ben bunları kullanamıyorum. Şu an bir denedim. İnşallah olur. Ve şimdi kulaklarıma merhem süreceğiz. Çünkü ben merhem sürmeden şu küpeleri takamıyorum. Hangisiydi? Anasol diye bir krem. Arkadaşlar eğer siz de süremiyorsanız size de öneririm. Bu krem böyle çok az. Hani 1-2 dakika falan uyuşturuyor. Yani uyuşturma etkisi çabuk geçse bile siz küpenizi takana kadar yardımcı oluyor yani. Benim kulaklarım hassas olduğu için hani küpe takamıyorum. Bayağı ağrıtıyor. Hatta kanıyor bazen. Belki söylemişimdir de. Şimdi saçlarım düzeldik olduktan sonra inşallah olur. Şu an tamamen şansa bıraktım. Üstümü değiştireceğim. Ne giyeceğimi de ablam söyledi bana. Umarım güzel olur kombin ama güzel olur diye düşünüyorum. Geçen videoda aldığım gri üstümle bir tane siyah pantolon. Hemen giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle hazırlandım. Altına da siyah bir pantolon giydim. Ve çıktım. Bu ne be, bu nerenin saçı? Çıktım. Şimdi gidiyoruz, arabaya yürüyoruz. Bu arada perçemlerimi tam olarak halledemedim ama yapacak bir şey yok artık, o da nazar boncuğu olsun.
Arabayı çarptı şimdi.
Arabayı çarpmam, ben geliyorum. <laughs> Anne dedi ki öyle derken baban düşüyormuş köyde de. <laughs> Geçen videodaki gibi. Baba. Hala ağrıyor mu bileğin? Evet, şimdi gidiyoruz.
Öyle.
Babam Allah, babam annemin elini öptü, para istiyor. Eyvah. Anne ben de öpeyim, ver ver ver.
Ya. 30 sefer eli öptü ya. Herkes bir sefer öpüyor, hemen biliyorlar.
Allah Allah.
Bugün farklı bir sürdüm. Fark etmişsinizdir belki.
Zarfı babaannem aldı, deden aldı oğlum.
Seninle uğraşmayacağız biz.
Duman da vallahi.
Baba. Selam ver.
Şeyi de aldım bak.
<laughs> Annem şey almış. Selfie çubuğunu almış. Anne vlogger olmak için beni destekliyor değil mi anne?
Oğlum unutturma bu evi senin elini öptük ya. Unutturuyorum abi.
<laughs>
Sen bunu aldın diye düşünüyorum.
Arkada kasa var. Ben kasada gideceğim. Trafiğe bakın. Böyle bir trafik var. Şimdi biz çok trafik olduğu için indik, yürüyeceğiz. Babam da bir yere arabayı park edip geliyor. İşte şu an babamı bekliyoruz. Anne. Şimdi geldik. Mudanya'nın güzel yolundayız galiba. Ama pek emin değilim. Babam gelince soracağım. Şimdi babamı bekliyoruz annemle. Annem dut, yani dut alıyor. Şurada. Ben de buraya geldim. Şurada bir merdiven var. Oturup babamı bekleyeceğim. Ya selam. Dut diyor annem. Anne sen yemek yerken çekmemize kızıyorsun ya. O yüzden benim kanalımda hiçbir tane yemek videosu yok.
Evet olur olmaz.
O yüzden kızıyor annem. Geldi. Baba.
Ha şu şantana koy bak. Ha güzel mi? Buralar yiyecek. Bu da şeye bak atma.
Geldik şimdi. Böyle.
Ben de yumuşmuşlar.
Şimdi bayağı kalabalık bir yerdeyiz. O yüzden biraz zor çekiyorum ama neden? Ne?
Bundan bir baksana benim elem.
İskeledeyiz şu an ve rüzgar esiyor bayağı. Bakalım. Çok tatlı değil mi? Kahve şu an.
Telefonu tutuyorsun baba.
Baba. Aklımıza gelen başımıza gelir baba. Aklında getirme ki düşmesin. Allah Allah.
Sen düşersin ben kendim.
<laughs> Baba senin telefonun düşer şimdi de o zaman. <laughs> Ben dedim ki fotoğraf çekelim anne dedim. Profesyonel bir kameracı vardı. Annem hayır dedi, senin kameran var çekersin falan dedi. Ve ben bunu işte de duyuyorum, burada da duyuyorum, her yerde duyuyorum. Babam benden özenli video çekiyor. Baba beni de çek. Beni de çek. Bir gözlük aldım. 100 liraydı. Ben bunun aynısını 450'ye almıştım. Sonra kayboldu.
Evet kaybetmiştik.
Bir yere oturduk şimdi anneler çay içiyor. Annem kızdı bana biraz.
Neden acaba?
Ya çünkü dedim ki çiğ köfteci, çiğ köfte diye yazıyor, tamam mı? Dedim ki çiğ köfte mi yiyeceksiniz anne, neden buraya oturuyorsunuz dedim. Dedi ki çay içeceğiz, sen bir şey yiyip gelmedin mi dedi bana.
Her şey
Çiğ köfte yemek istememiştim ben. Çiğ köfte yemek istedim sana, kızdı bana. Neyse. Baba. Baba çok derin düşüncelere dalmış gibi gözüküyorsun.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Trafikte nasıl çıkacağız, gideceğiz eve diyoruz.
O zaman trafiğin olmadığı bir saate gitmemizi getirebiliriz.
Tamam. Ne diyor anneler?
Yani dün geç geldik diyor. Demiş. Kalacağım diye diyor. Şey Arya'nın beyine diyor açık vereyim diye diyor.
Şey ya. Kulağım acıyor.
Girdim girsin dedi geldim diyor evdeyim diyor. Çamaşırla.
Yavaş yavaş gün batıyor. Ve <laughs> kalktık oradan. Ve böyle deniz kenarında nedense böyle düşmeyi planlıyorum. Atlamayı falan.
Sen cumartesi mi?
Dondurma parasını kim ödeyecek diye şey yapıyorlar.
Biraz içemem.
Ben sen iç tamam. Dondurma parasını kim ödeyecek diye yarışma yapıyorlar. Ben katılmadım çünkü ben ödemeyeceğim yani. <laughs>
Hiç olmadı mı?
Bir daha başlıyoruz zaten.
Neden?
Yok yok. Çok ya. Bir tek daha başlıyoruz. Sıfırdan başlıyoruz.
Bir.
Bir. Bu olmaz.
Hadi.
Bu ne ya? Çok ağır.
Arada ikimiz de kazanmaz dondurmaları sen söyleyeceksin.
Hayır ya, yok öyle bir şey.
Biliyorum göte gidiyor. Bana yumuşak.
Oo, annem kazandı. <laughs>
Babaanne ben ne diyorsun ya?
Ben kazandım.
Baba ne düşünüyorsun?
Fatma nasıl tutuyorsun ya?
Babam hanımcı olduğu için ikimizin de şeyini taşıyor, çantası. Hayır verme verme.
Al taşı.
Şimdi öyle yürüyoruz. Ve dondurmayı babam alacağı için çok sinirli. Yolun ortasında bir anda insanların içine şey atıyor böyle. Su şişesini atıyor duracaktır diye. Ama durmadı tabii ki. Herkes bize baktı. Öyle işte. Ve bir tane bile güzel fotoğraf çekemediler.
Abi sıra bekleyemeyiz bir dondurma işi var.
Bir tane bile. Baba sıra niye yapıyorsun? Diyor ki biz sıra beklemeyiz bir tane dondurma için diyor. Sıra bekleyeceği için yapıyor. Allah Allah. Ama dur. Neyse.
Evet, bir terbiyesizlik varmış.
Baya
Terbiyesizlik değil mi? Böyle
baya ama baya şey kalabalık.
Evet. Evet.
Evet.
Herkes Tülya'ya kadar gidiyor biliyor musun?
Allah dönüşü var bir de bunun. Evet arkadaşlar şimdi bir yere oturduk, dondurma yedik. Babam. Baba bir şey söyleyeceğim ya. Neyse de boş ver. Babam ödeyecek. Çünkü yarışmayı kaybetti. Ve bayağı esmeye başladı. Ben şu olta attı adam. Keşke çekebilseydim. İşte bayağı üşüyorum. Esmeye başladı.
Vallahi bizim de bunun canı sıkıldı galiba.
Gideceğiz birazdan büyük ihtimalle.
Resim çekecekmiş galiba.
Bilmiyorum.
Babanın tersi var al be.
Koş oğlum tersini koparım.
Hep bir şeyler hep <laughs>
Ben takı alacağım giderken.
Sen takıyı koparıyorsun.
Koparmam bak bak. Bak bak neremde. Koparmam o yüzden. Vapur geliyor. Ben bu geziye çok gitmek istedim. Anneme söyledim, annem izin vermedi. Gerçi ikinci günüydü o. Baba, yarın vapur gezisi var, ben gidebilir miyim? Bak batmamışlar, geliyorlar. İzin vermiyor sanırsam. Bir şeyler yapıyorlar bakalım. Evet baba bak Uzman kaptan işte. Baba annem ne çekiyor ne çekiyor. Ben buna çok gitmek istiyordum. İkinci günü ve dördüncü günü vardı. Annem izin vermedi. Dördüncü günü belki giderim yarın ama bilmiyorum yani. Evet korsan gemisi. Neyse çekmeyeceğim artık. Şimdi
Hem
bir tane bileklik aldım. Böyle. Eve gidince daha şey gösteririm. Detaylı. Detaylı mı denir? Ne denir bilmiyorum. Ve bir tane post attım. Onu da koyarım.
Şey, evet.
Kırmızı yandığı için bekliyor.
İlk kez bir tane video çekerken depolama alanım dolmadı. Oğlum ne yapıyorsun? Abla bir yer göstermeye çalışıyor. Herkesin kafasına çatlatacak bir tane. Tövbe, böyle gösteriyor. Çok karanlık bir yerden geçiyorum şu an. Bekleyemem. Ne? Yanlış yerler mi? İki otobüsün arasından geçiyordum. Baba sen neden geliyorsun yanlış yerse? Allah Allah. <laughs> Işık mı yandı, yürü? Ay flash açmışım. Evet, babam hızlı hızlı gidiyor önden. Baba biraz daha hızlı, arkamızdakiler ayağımıza basacak. <laughs> Baba. Anne hala gidiyor. <laughs> Nereden geldim bak.
Saklandım buldu ya.
<laughs> Ay flash açıldı. Neyse babamı bekliyoruz. Evde hazırlandım. Üstümü falan değiştirdikten sonra çok fazla tuvaletim geldi. Ama boş ver yapmayayım falan dedim. Ve evden beri tuvaletimi tutuyorum. Neyse. Şimdi eve gidiyoruz. Sonunda babam geldi. Babamı beklemekten bir ay olmuştuk yani. Neyse. Eve gidiyoruz şimdi. Ve galiba teyzemler gelecekmiş. Baba düzgün bir şarkı açacak ya. Evet arkadaşlar, şimdi bilekliğimi gösteriyorum. Böyle bir bileklik aldım. Bir de bir tane daha aldım. Bir saniye. Evet, böyle bir bileklik aldım. Bir de böyle bir bileklik aldım. Bunu da takacağım birazdan. Arkadaşlar dediğim gibi teyzemler gelmiş. Şimdi ben onlarla bayramlaşmaya gideceğim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.